Şu haritaya bir bakalım hemen. Ha, yo. Acaba burada mı kaçırdık? Aynen, biz bence burada kaçırdık ya. Vay arkadaş ya. Ben az önce telefonla oynuyordum elimde var ya. Sırf o yüzden oldu galiba. Neyse, sağlık olsun. Alışıyoruz böyle fazladan yol gitmeye. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu bölümde inşallah bu teslimatı yaptıktan sonra kendi tırımızı alacağız hayırlısıyla. Az önce bir yerde yolu karıştırmışım bir de. Biraz yolu uzattım. Normalde yol uzun olduğu için biraz e, videoyu yarılardan başlattım. Hadi bakalım, teslimatımızı yaptıktan sonra ilk tırımızı alacağız. Yetişecek malı belki de yetiştiremeyeceğiz. Arkadaşlar ben bu yolun neresindeyim lan? Bir dakika. Pardon, sağdan gideceğiz. Yol kafamı karıştırdı benim biraz. Kapatalım. Artık ceza yersek de yapacak bir şey yok. Bu malı yetiştireceğiz. Şuradan kalan süremize bir bakalım. beş saat elli beş dakika. Yetiştiririz ya. Aa, biz orada kaza olunca girmedik. Doğru ya. Kaza vardı. Şimdi gördüm orayı. Adam takla atmıştı. Aa, yan taraf ne öyle? Kamyon oradan direkt geçti. Parasız mı?
Oğlum bunların hepsi sağdan geçiyor lan. Bir enayi biz miyiz, para verdik. Hayda lan, gelen de bitmiyor ha. Bak tırcı gelirsen söverim. Gelirsen söverim dedim. Arkadaş ben geçiyorum, sen manyak mısın lan? Lan oğlum sen... Lan ana yoldaki benim, sen bağlanıyorsun lan benim yoluma. Ablaymış lan, pardon. Bayan çıktı. Ama böyle olmaz. Bir dahakine biraz daha dikkatli olun yani. Hadi geç hadi. Vereceğim böyle yolu, biz de gideceğiz. Sinirlendiriyorlar ya. Yok bir de bön bön bakıyor. Oğlum bu nasıl bir yol lan? Tünel resmen şey gibi hipnotize ediyor şu an bizi. Şu taraftan iyi güneş vuruyor ha. Çok şükür yolun bir çoğunluğunu bitirdik. Farlardan açık unutmuşuz.
Oğlum köşeyi takacağız lan. Lan ne hikmetse bu oyunda da sanki şey, çift dorse denk geliyormuş gibi geliyor bana. Aa gidiyor lan benim karavan. Şuna yetişebilir miyiz? Nerede? Adam bastı gidiyor. Tatilini yapacak. Arkadaş yetişemedik be karavana. Burayı ne kadar genişten almamız lazım bakalım mı? Bu kadar da gerek yokmuş be. Yani az çok alırmışız biz burayı. Hadi şükür geldik. Ve vaktimizde daha var. Çok iyi. Hop geçiyorduk az daha. Ama ilerisinde merak ettim ya. Şöyle bir ortadan şeye bakalım mı? Ne var? Tüh, şurada keşfedilecek bir yer varmış ama belki de iş kurma, yani işçi bulma kurumu falandır. Neyse biz teslimatımızı yapalım hemen.
Abim sen de kendini iyice deli yapmışsın. Ne yapıyorsun orada be? Çekil önden, ezeceğim şimdi seni. Anasının gözü, ben onu oradan nasıl geçireyim lan? Arkadaş şaka mı bu? Ben bu tırı nasıl döndüreyim? Bir dakika. Ha, bir de oraya park edeceğiz. İyi, ne güzel. Bu tırı oraya nasıl park edeyim ben? Burası yemez arkadaşlar. Tersten gelsek belki olurdu. Dönüp gelsem neyse ama şimdi tır almaya gideceğiz. Biraz daha acelemiz var. Biz onu bırakalım gitsin. Ah, iyi güzel para aldık. Yine ya. Evet, artık tır almaya gidebiliriz. Ee, tır alacağız ama bize şu an e, üç tanesi keşfedilmiş durumda. M A N, D A F ve Volvo. Ben burada D A F'ın bir tane tırı vardı. Şekil olarak hoşuma gidiyordu ama öncelikle ona bir bakacağım. Ee, belki aklımıza yatar. İşte bu bunun, bu modeli e, söyleyecektim. Neyse, dilim dolandı. Şimdi şurada e, bu eski kasa mesela, bu daha pahalı. Arasında ne fark var onu merak ediyorum. Şimdi bakalım, bu üç yüz altmış beygirlik bir araç. Bu üç yüz altmış yedi beygirlik. Bu bakalım motor torku bir nokta yedi yüz yetmiş beş bin bin dört yüz devir veriyor. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, dokuz yüz devirlik. Şanzıman modeli biraz farklı. Yakıt tankı bin litre. Kabin X ve Space. Eski model. dört çarpı iki. Ya pek de anladığım yok ama şunun bir içine bakacağım ya. Ya da bir tur daha bakalım ne var. Ya burada bir kasa var. Aslında bunu da alabiliriz ya. üç yüz yetmiş beygir. Yani Şöyle bakalım, bu seviye on istiyor. Neyse şuna bir bakacağım. Özelleştir diyelim. İçine bir bakalım arkadaşlar. Arkadaş bunun içi de iyice eski modelmiş ha. Az yatak matak var. Şöyle. Ama navigasyon yok kendine. Yani eklememiz lazım. Tabi onlar da bizde açık değildir. Nereden açık olacak? Yok arkadaş. Ben öteki tıra bakacağım. Birazcık en azından modelli durur değil mi? Şöyle bakayım. Evet. Şunun kasası daha güzel durmuyor mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Aynen, o kasa biraz daha güzel duruyor. Bir bakalım şunun içine bakalım ya. Şöyle özelleştir diyelim. Evet. Gayet güzel duruyor. Perde, perde detayı var ya. Bayağı güzelmiş ha. Ve diğer D A F'a bakalım. Bunu alabiliriz. Bak bu hoşuma gitti. Hemen diğer modeli özelleştir diyelim. Of, bu sanki böyle direksiyon çok gerideymiş gibi değil mi? Fena değil. Şu an video kaydında çok belli oluyor mu bilmiyorum ama şuradaki döşeme çok güzel gözüküyor. Böyle parlıyor resmen. Sanki şey gibi, piyano black kaplama gibi. Tam o ayarda değil de. Bunun da perde detayı var. Bunun, bunun yatak kısmı biraz daha uzun herhalde. Fark ettiğim kadarıyla. Karar veremedim. Şimdi bunun arasında ne, ne fark var? Ama şimdi bu biraz daha güçlü olduğu için ya çok küçük farklar var ya. Bunun bir tek yakıt tankı biraz küçük. Bununki büyük.
Tamam ya, ben bunu alacağım arkadaşlar. <laughs> Biraz zor seçtik ama şöyle birazcık özelleştireceğiz. Tabii bizim bakiyemiz buna yetmiyor. Ama hadi bakalım. Ee, ne kadar para lazım olacak? Şimdi bizim bin üç yüzümüz var. Biz şunu önceden bir özelleştirelim. Duruma göre de ki pek de bir şey yapamıyoruz. Seviyelerimiz kapalı. Şöyle onayla diyelim. Bizim ne kadar para ihtiyacımız var? üç bin sekiz yüz seksen, yani bizim bir dört milyon falan paramız olması lazım. Evet, şimdi biz bir bankaya gidelim. Bizim ne kadar var? bin üç yüz doksan beşimiz var. Şu üç yüz doksan beşi çıkaralım. Boya parası falan. Veya içine aksesuar alabilir miyiz bilmiyorum. Ee, bize üç bin lira daha para lazım gibi bir şey. üç milyon. Şuradan hemen kendimize bir para çekelim. Şu bizim işimizi görür. Yani öyle tahmin ediyorum. Evet beyler, parayı bulduk. Gidelim o tırı alalım artık. Diğer tırlara bakmadım ama arkadaşlar, yani şu D A F'ın kasası o güzel diye onunla başlamak istiyorum. Evet. Tırımızın rengini böyle bir şey yaptım. Ama bunu bir rengiyle biraz daha oynamam lazım ya. Tam bak buradaki şeyi vermiyor. Buradaki şu rengi yakalayamadım. Şöyle koyu yeşil yapmak istiyorum ama. Şu renk de güzel oldu ha. Şöyle hafif oynasak.
Bence bu renk daha güzel oldu. <laughs> Neyse bunu yapalım. Evet. Yuh. dört bin yirmi altı lira olmuş oldu. Arkadaşlar bize bu artık hayırlı uğurlu olsun. Nasip kısmet, memnun kalırsak yine alırız. Şöyle bir bakalım mı içine? Ama galiba aynen navigasyonumuz yok bizim ya. Şu multimedya ekranında bir şey çıkıyor mu acaba ya? Şöyle bir start. Aa, varmış ya. Vallahi sevindim ha. Şurada navigasyon olması çok hoşuma gitti. Şöyle kendimize göre bir ayarlayalım bunu hemen. Neredeydi bu <laughs> ayar yeri ya? Evet. Vay be, artık kendi tırımız var. Şöyle farlarına bakalım. Şunlar parklar. Bunları satın alırken yaptığım. Şöyle uzunlar. Evet. Park detayları falan güzelmiş. Gündüz dedi. Şöyle biraz dolanalım ya. Bir serbest sürüş yapmak istiyorum. Vay be, sıfır kilometrede.
Dayı ışıklara kadar kapışalım mı? Sende yük var. Bende yok ama. Bir deneyelim ya. Hadi. Oo, benden önce gaza bas. Ama bir dakika, burada bir şey var işte. Gel hadi. Adamın de Sky'da. Adam bence kurallara uyuyor. Yoksa bassa basardı çoktan. Bir dakika. Bir dakika. Vurduk mu orayı? Hayır. Yo, vurmamışız. Ne oldu öyle? Adamın tırı da güzel ama ya. Neyse dayı, ben bir turlayıp geleceğim zaten. Şöyle bir hız deneyelim de. Boşken. Yükü alınca zaten şey yapmayacak. O kızaklıyor lan. Neyse biz sağdan dönelim ya. Ben buraya daha önce yük getirmişim herhalde ya. Ha, to-, şey hayvan çiftliğim ne vardı burada? Yanlış hatırlamıyorsam. Abi dur dur. Of of. A B S, A B S yok herhalde ha. Sağa doğru, yani direksiyonu sağa doğru çevirdim ama kızaklayınca döndüremedik. Aga iyi misiniz be? Abim iyisin iyisin. Hiçbir şeyin yok bak.
Dörtleri yaktı. yüzde on iki hasar aldırdık bile tıra ya. İlk günden de olmaz ki bu. Neyse biz bir tır yaptıralım arkadaşlar. Oradan sonra da bölüm bitiririz. Bir dahaki bölümde de artık inşallah tırımızda siparişlere başlayacağız. Tırda daha kilometre yok. Biz şey yaptık ya. Kaza yaptık. Hay anasını. Tam da garajımızın karşısındaydı zaten burası. Man servis. Abi az önce aldık ama yaptık kaza. Servis diyelim. U. Motor yüzde altı. Şanzıman yüzde üç. Şaseler yüzde on iki. Kabin yüzde on. Tekerlekler yüzde bir. Öf öf. Hepsi yüz doksan yedi bin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. İlk tırımızı aldık ve kaza yaptık. Bir dahaki bölümde inşallah tırımızda ek işimizi alacağız. Şimdilik hoşça kalın.